Karsu'ya dokunan Bora Bozbeyli kim? Bora Bozbeyli Atilla çıkma ihtimali var mı? Sandık Kokusu'nun ikinci sezonunda Atilla geri mi dönecek? İkinci sezon ne zaman başlayacak? Çekimler ne zaman başlıyor? Yeni sezona dair merak ettiğiniz birçok soruyu bu videoda öğrenebileceksiniz. Çünkü sizlere aldığım duyumları, tahminlerimi, fikirlerimi Sandık Kokusu'nun yeni sezonuna dair açıklayacağım, anlatacağım. O yüzden beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. İlk öncelikle ihtimallerle başlayalım. Bora Bozbeyli kim olabilir? İki ihtimal var arkadaşlar. Bu iki ihtimali sizlere açıklayalım. Birinci ihtimal Bora Bozbeyli Atilla arkadaşlar. Atilla Bora Bozbeyli ismiyle geri döndü. İkinci bir ihtimal ise arkadaşlar Karsu'ya yeni bir partner gelecek. Yani Sandık Kokusu kadrosuna yeni bir oyuncu dahil olacak arkadaşlar. Bu iki ihtimalden birisi. Çok düşük bir ihtimal ise Can çıkma ihtimali de çıkabilir arkadaşlar. Öyle bir ihtimal de var belki. Ama zannetmiyorum. Şimdi gelelim Atilla olma olasılığı kaç? Arkadaşlar Atilla karakterini oynayan Metin Akdülger'le görüşmeler Ağustos ayı içerisinde başlayacak. Eğer anlaşılırsa o kişi %100 bir şekilde Atilla çıkacak. O yüzden zaten yüzünü göstermediler. Atilla ile anlaşamazlarsa yeni bir oyuncu karşımıza çıkacak. Yeni bir oyuncuyla anlaşacaklar. İnşallah Atilla ile anlaşmalar sağlanır. Buradan Atilla'ya seslenelim arkadaşlar. Videomuzu beğenerek ona ne kadar sevdiğimizi kendisini gösterelim. Aynı şekilde yapımı ve kanalı da. Onlar da inşallah Atilla karakterini oynayan Metin Akdülger'i ikna ederler ve Atilla'ya yeniden kavuşuruz. Sizlere gelişmeleri anan paylaşacağım, anlatacağım. Haberdar olmak isterseniz bence kanalımıza abone olmalısınız. Hala değilseniz kesinlikle pişman olmaz, bilgi sahibi olursunuz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.